Evet, temizlik benim işimde haftanın son finaliyle karşınızdayız. Tam beş gündür durmaksızın temizliğimizi yaptık. Yağlı dolaplar tellendi, tortulu klozetler ellendi ve sonunda son temizlikle karşınızdayız. Evet Kader, haftanın son günündesin, temizliğini yaptın ve on bin liranın sahibinin belli olacağı böyle bir günde finaldeyiz. Ne hissediyorsun?
Çok rahatım. Gerçekten çok rahatım.
Rahatlığının sebebi ne? Yarışıp bitirdiğin için mi?
Yarışıp bitirdim ve çok güzel bir iş çıkardım.
Kader temizliğinden emin olduğu için finale göğsünü gere gere geldi. Bakalım arkadaşlar da temizliğini beğenmişler mi? Evet Hülya, senden başlayalım. Öncelikle bomba sözlerinden başlayalım. Mutfaktaki çekmeceleri bize şov olsun diye çıkardı dedi. Bu ne demek? Neyin şovu bu?
Onu ben demedim.
Onu o demedi.
Sen dedin. Olabilir. Müge de demiş olabilir. Fark etmez. Müge, senden başlayalım o zaman. Niye böyle bir şey dedin? Denedim seni ama.
Yalandan çıkarttı, arkasını süpürdü.
Yalandan çıkarttı. E şimdi bu kız mutfakta temizlik yapıyor.
Yalandan çıkarttı. Biz de oradayız diye.
Çekmece çıkmaz mı normalde?
Çekmece çıkar ama dışını temizlemediği şeyin içini temizlese ne olacak?
E?
Dışı leş gibi duruyor. Aynen duruyor. Bir de tek bezi çevire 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 bir mavi bez elinde her yere sürdü. Hatta diğer bezini de dolabın üstünde bırakmış, almamış bile. O bez de orada duruyor. Dolapların dışı, evet, tülünü orada bırakmış.
Tülünü mü?
Dolapların dışını tek bezle sildi ve deterjansız sildi sanırım. Şey, krem sürmüşsün, kremi arındıramamışsın ama duruladığın şeyi tek bezle yıkamadan geç, sildin geçtin.
Kameralar çektiler. Bezi kaç defa yıkadığımı, aynı bezi kullandım. Evet.
Bezi yıkadığın su da şu kadarcık minnacık kirli, kirli suda yıkayıp böyle bir bezle çıktı.
O suyu kaç defa döktüm? O suyu mutfakta en az on on beş defa döktüm. Şunu dökeceğim.
Dökmüş olabilirsin ama bir tane bez kullan.
Dökmüş olabilirsin de suyu döküyorsun, yenisini dolduruyorsun zaten. Dökmüş olabilirsin de yani.
Küçücük dolduruyorsun, kirli suyla tek bezle geçiyorsun.
Ay bırak Allah aşkına ya.
Ne yağı ne kiri ne hiçbir şey çıkartmamış. Örümcek ağlar böyle gözünün önünde. Orayı siliyor, örümcek ağını nasıl görmüyorsun burun buruna?
Mügeciğim, puan kırmak için şu anda gerçekten vereceğim puanı zaten hepimiz biliyoruz, hafta başından beri aynı.
Puan kırmak için söylemiyorum. Hayır hayır. Bilmiyorsun, o yüzden önyargılı olma.
Mutfağı beğenmedin, tamam, salon, banyo.
Mutfağı beğenmemiş mi? Beğenmedin mi?
Beğenmediğine geliyor yani söyledikleri.
Mutfağı beğenmedim. Dolabın arkasında bir sürü pislik var.
Evet, dolabı hiç çekmemiş.
Çekmemişsin. Dolabın araları.
Dur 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 dur. Hele siz durun, sırayı bekleyin.
Dolabın araları leş gibi. Dolabın içine girmişsin ama e, dolabın araları leş gibi. Böyle tutup çekme yeri leş gibi. Çok kötü yani, beğenmedim. Çok kötü. Priz silmemişsin bir kere. Prizlere dokunmamışsın.
Dokunmadım, evet. Yalan yok, buzdolabını da çekmedim, prizlere de girmedim.
Dokunmamışsın işte yani. Doğru söylüyorum demek ki.
Çünkü zaten görünen hepiniz içeri girdiğinizde dışarı çıkışınızı ben...
Ben zaten sadece dedim ki içine girmesin istemiyorum. Dışını parlatsın yeter.
Ne için?
Dışını...
Buzdolabı için mi?
Hayır, mutfak dolaplarının içine girmeni beklemedim senden. Tecrübenden dolayı çok tecrübeli olduğunu düşünmüyorum ama dışını da evet tecrübeli olduğunu düşünmüyorum.
on dokuz yaşından dolayı mı tecrübesini düşünmüyorsun?
Yalnız yaşasaydı belki hani, ama aile yapıyordur da annesi yapıyordur, o yardım ediyordur.
Belki evde iş yapıyordur yani ya.
on dokuz yaşında ne yapabilir?
Bir sor bakalım. Evde annene mi yardım ediyorsun yoksa?
Annem çalışıyor. beş altı yıldır temizliği ben yapıyorum evde. Ama düzenli olarak son bir yıldır yapıyorum çünkü okuyordum ben. Hala da okuyorum.
Demek ki Yapamıyormuşsun demek ki, onu anladım.
O yani evde de mi yapamıyor o zaman? Burada böyle yapıyorsa evde.
Temiz evi temizleyebiliyor o zaman, yani yapamadın bence. Bir bezle mutfak dolabı silinir mi Allah aşkına? Bir tane bezi döndüre döndüre döndüre. Sanki bez mi yok?
Müge mutfağı beğenmedin yani.
Mutfağı beğenmedim, evet.
Peki salona gelelim. Camı sildi.
Salonda örümcekleri almışsın. Camı, camı silerken kafan çok karışıktı herhalde.
Salonda örümcekleri almış mı?
Dur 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 bir saniye.
Hayır, ilk geldiğimdeki örümcekler yok. Yine hepinizden çok iyi almış bence örümcekleri.
Kalkıp gösterebilirim. Bir sürü yerde var.
Var var. Ay, bitmiş demiyorum. Almış. Almaya çalışmış.
Ama salon için var mı salonda örümcek ağı?
Bir mücadele.
Bence yok.
Hayır, ilk geldiğimiz gibi değil. Almış. Bir mücadele vermiş örümceklerle sonuçta. Kimse yapmadı ondan başka ve benden başka. Ee, camı silerken de camı sildi. Çerçeveye geçti. Öbür cama geçti. Ondan sonra mermere geçti. Yani önce camın çerçevesinden başlanır. Kabası alınır. Ondan sonra tabii ki canım orayı da tek bezle.
Düzensiz mi çalıştı?
Tek bezi döndüre döndüre. Neden bez kullanmadın?
Ben camlarda üç bez kullandım.
Hayır, ben buradayken tek...
Ben camlarda üç bez kullandım.
Ben de gördüm. Üç bez kullandı. Mügeciğim bence senin camından daha iyi temizledi.
Müge'nin camıyla Kader'in camı asla mukayese bile edilemez.
Evet, edilemez. Benim tertemizdi cam.
Çünkü sildiği yerler, bak şimdi. Şu, şu kapağı açıyorsun ya, onun arkası temiz ama bunun arkasını unutmuş.
Çamur içinde, çamur.
Müge Hanım camını beş dakikada sildi. Ben on beş dakika.
beş dakikada parlattım.
Hayır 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 hayır.
Çamur içinde.
on beş dakikada ben buradaydım.
Sen cam.
İzledim, gördüm. Bence gayet güzel sildi.
on beş dakika boyunca çamur bırakmış.
Ellerine sağlık. Hayır. Ben ben cama baktım.
Sen nereye baktın bilmiyorum ama çamur içinde.
Şimdi Hülya'nın bir cam tiki olduğu için Hülya cama karşı biraz daha yoğun.
Ha, gördük cam tikini onun, evet.
Gördün, evet, ayna gibiydi.
Aynen öyle.
Seninkinin yarısı böyle çamur içerisinde duruyordu.
Neyse, ben bir devam edeyim.
Bahanen de arkasına çıkamadım, dolanamadım. İstesen oraya bir çubuk veyahut da bir oklava silebilirdin.
Eğer senin de bir cam tikin olsaydı onu yapardın.
İstesen yapardı.
Demek ki cam tikin yok senin.
Ben sıralamayı doğru yaptım ve o cam da elimin değdiği her yeri parlattım.
Yani Hülya bu camın Müge'nin camından daha iyi olduğunu söylüyorsun.
Kesinlikle daha iyi.
Hayır, çamur içinde cam Kadir Bey, göreceksiniz.
Bu benim fikrim, benim yorumum.
Çamur içinde, hayır.
Kesinlikle Kader Hanım'ın camı Müge Hanım'ın camından daha iyi.
Vallahi Hülya'cığım senin temizlik anlayışını ben şu an anlayamıyorum.
Ben, ben de anlayamadım gerçekten.
Çok pardon Fatma Hanımcığım, ben zaten temizlikte seninle şu bugün konuşmak istemiyorum.
Anlayamıyorum.
Ya bir kere, bir kere
Çünkü sen benim kulvarımda yarışamazsın.
Oo.
Yarışamazsın, ciddi söylüyorum. Hanımefendinin camına laf ediyorsun, örümceklere laf ediyorsun.
Vallahi senin çenen kadar kolların da ahtapot gibi.
Çok pardon, bir müsaade et.
Haklısın.
Hanımefendinin e, camına laf ediyorsun, örümceklerine laf ediyorsun. Peteklerin içi örümcek doluydu senin.
Yani Fatma kendi eksiklerine bakmadan yorum mu yapıyor?
Kesinlikle Fatma'da eksik üstüne eksik, eksik üstüne eksik.
Sen kendi eksiklerine bak. Sen niye klozet temizlemedin? Biz hepimiz temizledik.
Hop, lafı topladım hemen. Müge'den devam ediyoruz. Evet.
o, e, ondan sonra koltuğun Kader'in e, işi değil ama diğer arkadaşlarımı düşünerekten tabii ki yaşını, tecrübesini düşünüyorum, daha iyi.
Müge temizlik kaderin işi mi değil mi?
Diğer arkadaş hepsinden daha iyi yap.
Kimden daha iyi yaptı?
Hepsinden daha iyi yaptı.
Evet.
Yani Hülya, Fatma ve Betül'den daha iyi bir temizlik mi çıkardı?
Benden sonra. Neden daha iyi yaptığını düşünüyorum. Eksik yaptı, yanlış yaptı, sırayı karıştırdı. Çok e, silmesini beğenmedim ama ama bir mücadelesi
Evet ama Betül'den daha iyi bir temizlik
Ama benden
vardı.
yapmıştı diyor.
daha iyi yaptığını iddia etti Mügeciğim.
Ama bir dakika, lafı bitirmeme izin vermiyorsunuz ki.
Offside. Anlat kendini, meydan burada.
Banyoya giremedin. En azından zamanını doğru kullanıp oraya da girmeyi başardı. Senden o açıdan iyi.
Peki eksik yapıp banyoya girmek mi, düzgün yapıp banyoyu bırakmak mı?
Tamam. Hadi.
Mantıklı temizlik yapsaydı oraya da girerdi, burayı da hallederdi. Vitrini yok, konsolu yok.
Betül için mi diyorsun?
Hayır, Kader için diyorum. Hiçbir
Ama beni
Ama benim
şey yok evin.
sordu.
sorumun cevabı değil şimdi.
Ama beni sordu sana. Az önce dedin ki Kader Hanım hepsinden daha iyi temizlik yaptığını iddia ettin.
Ama sen salonda da bir sürü şey bıraktın ki.
Hak. Tamam, hiçbir şey demiyorum Mügeciğim.
Konsolu altını bıraktın.
Peki Müge ver puanını. Evet, on bin liranın sahibinin belli olacağı büyük finale dakikalar kala. Bakalım Müge kaç puan verecek? Müge az önce dedi ki Kader herkesten daha iyi bir temizlik yaptı dedi. Bakalım ona göre puanı ne olacak? Kader hazır mısın?
Hazırım.
Seni herkesin üstün tuttu. Bakalım puanda da üstün tutacak mı? Buyur Müge.
Yani diğerlerinden daha iyi bulduğum için üç veriyorum.
Ne diyorsun? Diğerlerinden daha iyi buldu ve bir tık puan fazla verdi. Yani bir dört vermedi, üç verdi.
Eksikleri var o yüzden. Saydığım eksikleri var o yüzden.
Şöyle buzdolabının arkasına girmediğim için ve ama ben orayı yalandan süpürmedim ki oralar
Onları da yapsaydım. Evet.
Allah sana
Yalandan sildim
çakılmıştı.
hidayet versin.
dedim zaten. Yalandan süpürmedim.
Hayır, çekmecelerden
Yalandan.
Millet puan için yalvarır, bu da diyor ki ama haklı, ben buzdolabımı çektim.
bahsediyorum.
<laughs> Allah seni kahretmesin.
Evet, çekmedi. Leş gibi arkası kova var.
Peki Fatma'dan, senin hakkından Fatma gelir şimdi. Evet Fatma buyur. Al sana Fatma. Ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.